Ve sâlet imratu LEYS İBNİ SAAD. Leys İbni Sa'd'in biri sukrucete aseli, bir kadın Leys İbni Sa'd'den bir tabak bal istemiş. Fe'emara leha LEYS İBNİ SAAD de bizikki min asel, bir tulum bal verilmesini emretmiş. İsteyen bir tabak istiyor, emreden bir tulum verin diyor. Fakile lehu fî zâlike, demişler ya bir tabak istiyor, niye bu kadar çok veriyorsun? Cevaba bakın arkadaşlar. İnneha se'elet ala kadri hacetiha. O bizden ihtiyacı kadarını istedi. Ve nahnu na'ti ala kadri ni'metina. Biz ise bizde olan kadar veriyoruz ya. Bize düşen kadar veriyoruz ya. O kendi ihtiyacını söyledi. Bize düşen ise daha fazla vermek demiş mübarek LEYS İBNİ SAAD.